Herkese merhaba arkadaşlar. LA'in 3. gününe hoş geldiniz. Zaten Hollywood. Şimdi araba müzesine geldik.
Ariosa. Ariosa.
Ay, muchos latinas.
Şimşek, hazır mısın?
Evet. Şimşek hazır.
Alp TR'de max alabileceğimiz araba bu değil.
Bu arada öyle ya. Bunu bile alamayız lan, 6000 dolarmış.
6000 dolar mıymış şu? Kaptan Amerika'yı işlemişler. Arkadaşlar şu an o Luna Park'ın içindeyiz. Şöyle çevreyi göstermek istiyorum size.
Kafayla adam kim
Arkadaşlar adam fenalaştı önümüzde bir.